Merhabalar, ben e, Saraç Ramazan Güngör. Kütahyalıyım. Saracım ama ben saraçlığın sadece atların koşum malzemeleriyle ilgileniyorum. Hayvanların sevk ve idaresinde kullanılan malzemelerin yapan kişiye saraç, yapılan yere saraçhane denilir. Şu an bir saraçhanedesiniz. Atların ayaklarına takılan banttan kuyruğuna takılan kuskuna varana kadar tamamının imalatını yapıyoruz. Aslında saraçlık deri ustası demek. Deriyle yapılan malzemeleri yapan kişiye saraç denir. Ancak artık günümüzde deri çok pahalandı. Dar dokuma dediğimiz polyester kolonlar kullanılıyor. Deriden daha çok. Deriyle alakalı da ürünler de yapıyoruz. İzmir Ödemiş ilçesi Tay Park'ta Türkiye Şampiyonası yapılacak. Bu şampiyonaya gidip stand açıp ürünlerimizi tanıtacağız ve ürünlerimizi satacağız. Onun hazırlıklarını yapıyoruz. Ben otuz beş yaşına kadar farklı işlerle uğraştım. İşte küçükbaş hayvancılık, büyükbaş hayvancılık, otogaleri gibi işlerle uğraştım. otuz beş yaşından sonra e, atçılık benim ailemden gelen bir... Yani zaten atçılık aileden gelir, sonradan olmaz. Atçılıkla ilgileniyordum. Bu dönemde de atların malzemelerine ulaşmakta bir problem yaşıyorduk. Kütahya'da yoktu. İşte Türkiye'de de zaten çok az sayıda bu işlerle uğraşan var. Sonra gittim bir tane dikiş makinesi aldım. Önce makineyi kullanmayı öğrendim. Bir ustam yok. Sonra çeşitli malzemeleri keserken, biçerken, yaparken işi öğrendik. Şu an üç kıta on bir ülkede mallarımızı yolluyoruz. otuz beş yaşından sonra öğrendik diyelim. altı yedi yıldır bu işi yapıyoruz. Ben ortaokulda, ortaokul bitti, okulu bıraktım. Ee, babam beni sanayide otomotor tamirciliğine verdi. on bir yıl o işi yaptım. Kendi kararlarımı aldığım gün o mesleği bıraktım. Çünkü ben o işi sevmiyordum. Farklı sektörlerde farklı işler yaptım. En son bana dikiş makinesi lazımmış. Dikiş makinesini bulduk.